Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bu kahve falını sizin niyetinize açtım arkadaşlar. İzleyene özel genel bir açılım olacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinize edin. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildirimlerinin tüm işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum. Güzel insanlar, emeklerimin, emeklerimin karşılığını gerçekten çok güzel alıyorum dostlarım. Bir beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra da beğeni tuşuna, tuşuna basarsanız beni de desteklemiş olursunuz. Sizden ricam tabii ki. Dileğinizi tutun, açıyorum dostlarım. Evet, bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar şöyle fincanınızın içini de göstereyim. Siz de görün, bakın. Şöyle yakından da görün. Şöyle bakın. <clears throat> Sizin için daha yakın bir şekilde ayarlamaya çalıştım arkadaşlar. Kamera yönünü daha güzel göresiniz diye. Bakın, evet. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Oo arkadaşlar. Ağlayan bir yaprak var. Bakın, ağlayan bir yaprak dökülüyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, şu anda çok güçlü bir ağacınız var. Çok güçlü bir yaprağınız var. Ama belirli sebeplerden dolayı, engellerden dolayı bu yaprak düşüyor. Ve bu yaprak ağlayarak düşüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ağlayacak ve düşecek. Mecburiyetten dolayı gidecek. Zorunlu gidecek. Yani ağlayarak gidecek. Çok üzgün gördüm bu yaprağı. Bu hayatınızdaki insan olabilir, iş olabilir, bu her şey olabilir. Mecburiyetten dolayı gidiyor ama hiç üzülmeyin arkadaşlar. Gittiği yerde daha da mutlu olacak ve geri dönüşü de büyük bir bomba şekilde dönecek. Bu yaprak gidiyor. Zorunlu gidiyor ama dönüşü mükemmel olacak dostlarım, yani öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar bankta iki kişi oturuyor. Bunların biri bayan, biri erkek. Bunlar bankta oturuyorlar ve anlaşma sağlayacaklar bunlar. Ne anlaşması bilmiyorum ama. Aşk anlaşması olur, evlilik olur, sözleşme olur, bu iş olur, her şey olabilir. Bakın burada oturmuşlar banka arkadaşlar ve konuşma sağlıyorlar. Uzun bir görüşme olacak. Umarım hayırlısı olur. Onlar kalktığında anlaşarak, yani uzlaşarak, tokalaşarak kalkacaklar, yani öyle söyleyeyim size. Oo, uluyan bir kurtunuz var dostlarım. Bakın burada. Size uluyan bir kurt var. Bu bir erkek. Orta yaşlarda bir erkek. Sizi çok kıskanıyor dostlarım. Yani orta yaşlarda bakın tam dağın tepesine çıkmış. Orta yaşlarda sizi o kadar çok kıskanıyor ki böyle adım adım böyle sinsi sinsi gelmeye çalışıyor bu kişi. Öyle söyleyeyim size. Bakın burada çıkmış. Ama acayip böyle çok iri yarı bir kurt yani öyle söyleyeyim size.
Arkadaşlar Yılmaz'ın Y'si, İzmir'in İ'si isminde de olabilir, soy isimde de olabilir. Burada bir bayan çıkmış dostlarım. Bu bayan arkadaşlar on ya da on beş gün sonra sizi arayacak ya da ayağınıza kadar gelecek. Bu işte de olabilir, her yerde olabilir. Sizinle özel bir konu konuşmak isteyecek. Bakalım ne konuşacak sizinle arkadaşlar. Özel ve güzel bir konu arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Sizi böyle e, mutlu edecek bir konu yani. Öyle söyleyeyim size. Çok büyük bir çam ağacınız var. Ve bu çam ağacı büyük bir hediyeli bir şekilde çam ağacının altından yukarı doğru arkadaşlar balıklar çıkıyor. Yani büyük bir kısmete doğru ilerliyorsunuz dostlarım. Çok güzel büyük bir kısmete doğru ilerliyorsunuz. Bakın burada balıklar böyle yukarı doğru çıkıyor dostlarım. Aklınızdaki kişi elinize tutuyor. Bakın. Tam burada görüyor musunuz? Elini uzatmış. Bu bayan da olabilir. Erkek de olabilir arkadaşlar. Elinize tutuyor. Ve size çok güzel bir sürprizi var. Yani aklınızdaki kişiyle her an barışabilirsiniz. Her an sizi mutlu edebilir, af dileyebilir, özür dileyebilir, evlenme teklif edebilir. Çok net çıkmış arkadaşlar. Burada elini uzatıyor. Siz de böyle elini tutuyorsunuz. Çok net yani ve güzel çıkmış. İki tane e, iş teklifi alacaksınız dostlarım. Biri evinize çok yakın olacak, biri biraz daha uzak olacak. Umarım bunu e, güzel değerlendirirsiniz. İki tane çok güzel bir iş teklifi var arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin. Gerçekten şimdi e, iş bulmak da çok zorlaştı. Onun için tuttuğumu böyle e, koparmak gerekiyor. Yani böyle kendine doğru çekmek gerekiyor. Sizden af dileyecek geçmişte sizi çok üzmüş, çok ağlatmış kişi sizden af diliyor. Bu kim olur bir düşünün bakalım. Aklınızdaki kişi mi? Aileden kişi mi? Sizden özür diliyor ve af diliyor arkadaşlar. Yanınıza kadar geliyor yani. Burada arkadaşlar küçük küçük baloncuklar var. Ve baloncukların içinde de böyle mektuplar var, yazılar var. Yani size güzel güzel mesajlar gelecek. Bu beklediğiniz kişiden de olabilir, başkasından da olabilir. Çok güzel size bir mesaj geliyor. Ve bu mesajla bayağı böyle bir sevinip ve yükseleceksiniz arkadaşlar. Hmm, Fransa'nın F'si, Rize'nin R'si, Edirne'nin E'si arkadaşlar. F ve R, E harfi. Bu kişi sizden bir şey saklıyor sanki dostlarım. Ya bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sizden bayağı böyle bir net bir şeyler saklıyor. Kafası çok karışık ama acaba söylesem mi, söylemesem mi? Bayağı böyle bir kafası karışmış çıkmış. E, bu kişinin yanında birkaç kişi daha var. Onu destekliyor. Hani git söyle, kızarsa da kızar, şöyle böyle ama size gelecek yani, açılacak. Ne konuda bilmiyorum ama açılıyor.
O falın tam ortasına, karanlığın içine oturmuş cuk diye kocaman bir gözünüz var dostlarım. Yani siz e, büyük bir göz var üzerinizde, büyük bir nazar var arkadaşlar. Bu nazarı, bu gözü, bu hasetleri gitmesi için evi sirkeli suyla silin. Nazar duaları okuyun, aile büyüklerini okutun. Bunları her gün yapın arkadaşlar. Bu nazar üzerinizden pislikleri hep böyle atacaksınız. Pislikler gidecek, şifalar sizi bulacak dostlarım. Oo, şaha kalkmış atınız var. Hadi hayırlısı. Üzerinde de iki rakamım var. Oo dostlarım, iki gün, iki hafta, bu iki ay bile olabilir. Şaha kalkmış atınız yukarı doğru yükseliyor. Sizi gerçekten e, yükseltecek bir at, yükseltecek bir nasibiniz yakalıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sizi bir arabanın içinde oturmuş beklediğinizi görüyorum. Yani bir arabada birini sürekli bekliyorsunuz. Ya sizi bekletiyor ya siz başkasını bekliyorsunuz. Açık renkli bir araba. Ya da bir yere gideceksiniz, bir işiniz, bir şeyiniz var ama açık renkli bir arabada oturmuş ya birini bekletiyorsunuz ya birini bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada sakallı, yaşlı bir amca var. Yani bakın tam burada çıkmış arkadaşlar. Onu da net göstereyim size. Bakın tam şurada. Sakallı yaşlı bir amca arkadaşlar. Çok net çıkmış. Bu sakallı böyle upuzun. Bakın burada bir daha göstereyim. Tam şurada. Sakallı, e, yaşlı bir adam. Öyle söyleyeyim size. Bu babanız, dedeniz olabilir. Gözü çok uzaklarda e, ve sanki dokunsanız ağlayacak bu yaşlı adam, yani öyle söyleyeyim size. Bu yaşlı adamın e, maddi durumu çok iyi. Ama manevi yönden hiç huzursuz değil. Çocukları olsun, torunu olsun, kardeşleri olsun ilgisizler. Çok böyle gözü uzaklara dalmış, hatta böyle kamburlaşmış. Dokunsanız düşecek yani o derece. Bu adamın e, yanında olmak gerekiyor dostlarım. Çok yaşlı çıkmış burada, çok üzüldüm yani. Bayağı zayıflamış hem de. Kafanıza taç taktırıyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, ödüllendiriliyorsunuz. Bir şey için çalışmışsınız, çabalamışsınız. Şimdi onun için ödüllendiriliyorsunuz dostlarım. Bu işte olur, aşkta, evlilikte, her şeyde olabilir. Başka bir şey de olabilir. Yani ödüllendiriliyorsunuz. Hak etmişsiniz. Hak ettiğinizi kendinize çekiyorsunuz. Kendinize alıyorsunuz dostlarım. E ve iki rakamı var. İki gün, iki hafta sonra arkadaşlar E harfi bir erkek arayacak sizi. Tanıyor musunuz böyle bir erkeği? Geçmişten biri olabilir, işle alakalı da olabilir bakın. E harfi sizi böyle arada arayacak dostlarım.
Bakın burada bir bayan izleyicilerime sesleniyorum. Bayan izleyicilerim, elinizi böyle açmışsınız. Sağ ve sol elinizde iki tane güvercin var. Yani bu güvercin sizi, iki güvercin hatta, sizi uçuracak. Yani melekliği resmen size kanat takıp sizi uçuracak arkadaşlar bu iki tane güvercin. Öyle söyleyeyim size. Sizi uçuruyor, derinden uçuruyor yani. Evli olan çiftlere sesleniyorum. Çok müjdeli güzel bir haber alacaksınız. Umarım hayırlısı olur. Bakalım ne müjdeli yani. Ne istiyorsunuz bu hayatta? Para mı, aşk mı, huzur mu, çocuk mu, bu her şey, ev mi, araba mı, dükkan mı, arsa mı, ne istiyorsanız onlarla ilgili size e, güzel, müjdeli bir hayırlı bir haber var. Umarım bu saatten sonra arkadaşlar her şey daha güzel olur. Onu da net söyleyeyim size. Oo, bir çeyiz gidiyor. Çeyiz hazırlığı var. Sizin de olabilir. Ya sizin ya ailenizden birinin. Çeyiz hazırlığı var arkadaşlar. Yani evlilik yolu gözüküyor yani. Onu net söyleyeyim size, evlilik yolu hazırdır. Gerçekten doğru insanı bulduktan sonra evlilik güzel bir şey. Ama o şans işi biraz da yani. Sorumluluk gerektiren bir şey. Ha evlen desinler diye evlilik de olmaz. Ha yanı başında biri dursun diye de evlilik olmaz. Ama siz güzel bir aşk evliliği e, yapacaksınız dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Duvar kırıyorsunuz. Bakın elinize keseri, çiviyi, çakır her şeyi almışsınız. O duvarları yakıp kırıyorsunuz yani. Geçmişi yakıp kıracaksınız. Diyeceksiniz bu geçmiş beni üzüyor. Nereye kadar bu geçmişle ben devam edeceğim? Hayatımı sürdüreceğim. Hem kendime zarar, hem aileme, hem çevreme zarar onu düşünmekten. Zaten yıllar geçtiyse, bu insan dönmüyorsa daha da dönmez ki. Seven insan döner, sevmeyen dönmez. Buradan anlamamız lazım. Siz de dediğim gibi geçmişi yakıp yırtıp atıyorsunuz arkadaşlar. Artık geleceğe yatırım yapıyorsunuz. Bakın burada çıkmış. yirmi iki rakamı yirmi iki dostlarım. Yani siz iki bin yirmi iki yılında çok farklı bir hayatınız olacak. Yani iki bin yirmi iki yılı sizin için çok özel, e, güzel bir yıl olacak arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin. yirmi iki para, huzur, aşk, evlilik her şey olabilir. iki bin yirmi bir yılında kendinizi toparlayacaksınız. Her konuda bakın. Ama iki bin yirmi iki yılında her şey daha güzel, daha güllük gülistanlık olacak. yirmi iki rakamı çıkmış. Tesettürlü bir kadın evinize çok karışıyor mu sizin? Ya baba tarafından ya anne tarafından böyle sürekli sanki size karışıyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne aldın, ne yaptın, ya sana ne yani, sana ne?
Yani baktın akrabalardan sizi kim üzüyorsa arkadaşlar istemeyin, reddedin. Bırakın küsün, bırakın üzülsün yani. O sizi üzüyorsa siz de onu üzeceksiniz. Yani kimse ailenizi üzemez. Yani öyle söyleyeyim size. Bir kere benim de akrabalarım annem üzmüştü. İstemedim yani. Güzellikle dedim bir daha da gelmeyin ve gelmiyorlar. Annem de rahat, huzurlu. Kimse annemi ve ailemi üzemez. Kim olursa olsun bu yani. Siz de bu şekilde devam edin yolunuza. Üzdürmeyin. Bırakın onlar üzülsün. Oo arkadaşlar, gelinlikli kız çıkmış. Ve bu gelinlikli kızın e, kabarık bir e, gelinliği var. <clears throat> Gelinliğin altında da ev var. Yani evin üstünde duruyor bu gelinlikli kız. Yani hazır eve konuşacak. Şöyle söyleyeyim yani evini aldıktan sonra evlenecek. Ya kendisi alacak ya eşi alacak. Yani net bir hem evi var. Kirada olmayacak. Burada e, çok güzel bir evi çıkmış arkadaşlar. Ama çok güzel. Sizi biri bir yere böyle sürüklüyor mu? Ya işte sen oraya git ya da gel buraya taşınalım. Şu işe git, şuraya git, böyle git. Kendi gitsin, niye sizi sürüklüyor? Sen git o zaman diyeceksin. Yani bazı şeylere hayır demek lazım arkadaşlar. Bırakın ne halleri varsa görsün yani. Dünyada bir bayan bir erkek de yok. Bir erkek bir eş, bir bayan eş de yok yani. O yüzden hayat devam ediyor. Sağlığımız yerinde olsun, gerisi teferruat. Siz böyle şeylere takılmayın, kendinizi üzdürmeyin. Öyle bir çakal bir erkek var ki burada dostlarım. Yani bayanı parmağında oynatıyor. Yani çevir çevir dursun diyor yani. Parmağında oynatan bir erkek bir bayanı parmağında oynatıyor resmen yani. Böyle de olmaz. Neden oynatıyor? Bu kadının sevgisine güveniyor. Aa diyor, bu beni seviyor. Ben bunu parmağımda oynatayım. Oh, maddi manevi rahatım. Ne yapsam umurunda olmaz. Ne de olsa gözü kapalı beni seviyor, gözü kör olmuş. Bu kadar çok kendinizi ezdirmeyin bayanlar. Erkekler siz böyle bir bayana yapıyorsanız çok yanlış. Başınıza öyle bir terslik gelir ki o zaman anlarsınız işte neyin ne olduğunu. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. dört ya da beş hafta içerisinde güzel bir teklif gelecek size. Yani bir memuriyetlikle ilgili bir işiniz var galiba. Devlet dairesine girme işiniz var mı? Bu işiniz olacak sizin dostlarım. Yani devlet dairesindeki işiniz her an olabilir. Umarım herkes işe girer. Gerçekten çok zorlaştı ama bir e, memuriyetlik işiniz var gibi geldi bana burada. altı yedi gün sonra bir yere gideceksiniz arkadaşlar, bir iş halletmeye. Var mı öyle bir özel işiniz? altı ya da yedi gün sonra bir iş halletmeye gideceksiniz dostlarım. Onu net söyleyeyim size. O aileden biriyle çok büyük bir kavga edeceksiniz arkadaşlar. Kim bilmiyorum ama aileden biriyle çok e, yani büyük bir kavga var. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım.
Arkadaşlar sizi böyle her parçaya bölmeye çalışan biri var. Sanki on tane yüz tane kolunuz, ayağınız, eliniz var, gözünüz var. Yani bir insan bu kadar çok e, bir parçalara bölünmez. Yani faydalanılmaz. Kendinizi faydalandırtmayın arkadaşlar. Kendinizi kullandırtmayın. Bu aileniz de olsa yani. Öyle söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Şöyle sallayalım bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. O üç tane insanın size güzel sürprizi var arkadaşlar. Büyük bir kuş yakalıyorsunuz. Hem de çok güzel büyük bir kuş yakalıyorsunuz. Dileğinizin e, oldu olacak gibi. Çok az bir zaman dilimi kalmış. Evli çiftler, e, parayla ilgili güzel bir haber var size. Onun bilgisini vereyim size parayla ilgili hem de. Bakın bu da tabağınızın içi, görüyor musunuz? Bu da tabağınızın içi. O bayanlar kafanıza iki tane talip kuşu konuyor. Yani bu kadar e, güzel bir talip kuşu kimseye konulmaz. Tam böyle kafanızın üstünde biri sağda, biri solda iki tane güvercin. Şöyle duruyorlar hatta bu güvercinler. İki tane istediğiniz oluyor. Onu net söyleyeyim size. Aklınızdaki kişiden e, her an bir mesaj gelebilir. Yani ha aradı, ha arayacak size arkadaşlar. Aklınızdaki kişiden her an e, mesaj gelebilir size dostlarım. Su akar yolunu bulur derler ya, siz de öyle bir şeye başlayacaksınız. Diyeceksiniz ya su akar yolunu bulur. Sonu ne olursa kabulüm yani diyeceksiniz. Öyle bir güzel bir gelişimler var arkadaşlar. M harfi biriyle tanışacaksınız izleyicilerim. Bu aşk anlamında. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. M harfi bakın biriyle tanışacaksınız burada. İki tane ışık kapısı açılıyor size. Aşk olur, evlilik olur, iş olur, para, maddi, manevi olabilir. İki tane aşk kapısı olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. on bir on iki gün sonra, şöyle söyleyeyim yani on bir on iki gün sonra arkadaşlar biri sizin bir işinize el atacak. Yani siz böyle zorlanırken el atacak, yardım edecek ve işinizi yapacak sizin. Kocaman bir karanlığın içindesiniz. Bakın yuvarlak bir karanlık çıkmış. O kadar büyük bir karanlığın içindesiniz ki yani bir şeyin içindesiniz. O işin, işin içinden bir türlü çıkamıyorsunuz. Diyorsunuz destekçim yok, daha çok köstekçim var. Ne olacak, ee, nasıl bitecek bu işler, nasıl hallolacak derken bir erkek adımını atıyor size ve bu işiniz oluyor arkadaşlar. Bakın uzak yoldan gelen bir kişi sizin işinizi halledecek dostlarım.
Tokalaşıyorsunuz. Böyle bir şeyinizi satmayı ya da bir şey almayı düşünüyor musunuz arkadaşlar? Tokalaşıyorsunuz biriyle yani. Bir işiniz hallolacak sizin. Burada kapalı tesettürlü bir bayan var. Bu büyük ihtimal sizin anneniz arkadaşlar. Eğilmiş size bir konuda yardımcı olacak anneniz. Bakın tam burada. Eğilmiş, görüyor musunuz? Kapalı tesettürlü bir bayan eğilmiş size e, güzel bir haberi var. Umarım hayırlısı olur sizin için. Çok sağlam e, bir işe gireceksiniz dostlarım. Bu her iş olabilir. Çok sağlam e, güzel bir işe kendinizi böyle oraya çekiyorsunuz. Platonikler şöyle söyleyeyim. O insandan vazgeçip başka biriyle konuşacaksınız. Sizi seven kişiye diyeceksiniz ben bir şans vermek istiyorum. Sevdin de ne oldu? Beni görmemezlikten geldi. Zorunlu değil ama insan bir konuşur yani, onu bile yapmadı diyorsunuz. Ve sizi sevene bir başlangıç yapacaksınız. elli elli beş yaşlarında bir adam var. Abiniz olur, babanız, dedeniz olur. E, bu kişinin size güzel bir sürprizi var. Yani elden gelip e, size bir şey teslim edecek. Bakalım ne teslim edecek. Bir borcunuz var arkadaşlar. Sanırım bu icralık oldu mu bir borcunuz? Onunla ilgili bir yaptırım yaptıracaksınız, ödeyeceksiniz. Birinin desteğiyle o borcunuzu ödüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten nerede nasıl borç yapacağımızı çok iyi bilmemiz lazım. Parayı harmur parmağın savurmamız lazım. Bu ekonomik durumda bir liranın hesabı yapılması lazım. Ortalık çok kötü çünkü dostlarım. Burada zayıf, orta boylarda bir kadın var. Elinde böyle yemler var. Kuşlara ya da hayvanlara yem atıyor eğilmiş. Bu siz de olabilirsiniz. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Çok güzel yani. Bütün hayvanlara keşke hepimiz yiyecek verebilsek. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videoyu izledikten sonra dostlarım e, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hep beraber beğeni tuşuna basıyoruz ve beni de desteklemiş oluyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.